Tepkimesine uygulanan işlemlerinden hangileri aktifleşme enerjisini değiştirmeden tepkime hızını artırır? Aktifleşme enerjisini kim değiştirir? Katalizör değiştirir. Katalizör tepe noktasını aşağı indirerek reaksiyonu hızlandırmaktadır. Bu yüzden iki numaralı öncülü alamayız. Çözeltinin hacmini azaltmak. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre çözeltinin hacmi azaltılıyorsa molarite artırılıyordur. Hız bağıntımızda da R eşittir K çarpı hidroklorik asitin küpü yazdığımızda hidroklorik asitin molaritesi artırılıyorsa hız artıyordur. Birinci öncülü alırız. Sıcaklık artırılıyorsa reaksiyon hızı artar. Üçü de alırız. Cevabımız bir üç C şıkkı olur. Yukarıda verilen tepkimelerin hızlarının karşılaştırılması hangisinde doğru verilmiştir? Zıt yüklerin reaksiyonları en hızlıdır. Bu yüzden bir numaralı reaksiyon en hızlıdır. iki ve üç numaralı reaksiyonlara bakıldığında demirin paslanması mı daha hızlıdır yoksa doğalgazın yanması mı? Doğalgazın yanması yani iki numaralı tepkime daha hızlıdır. Demirin paslanması üç numara ise en yavaştır. Cevabımız bir iki üç A şıkkı olur. Yukarıda verilen grafikte gaz fazında T bir ve T iki sıcaklıklarının gerçekleşen aynı tepkimeye ait molekül sayısı kinetik enerji değişimi gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? T ikideki taralı alanın daha fazla olduğunu görmekteyiz. O zaman T iki sıcaklığı burada T bir sıcaklığından büyüktür. Yani birinci öncül doğru. Birim zamanda oluşan tanecik sayısı taralı alanın fazla olmasından dolayı T ikide daha fazladır. İkinci öncül doğru. T iki daha sıcak olduğu için T ikideki ortalama kinetik enerji değeri T birden daha fazladır. Üçüncü öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olur. Bir kimyasal tepkimede yukarıdakilerden hangileri sıcaklıkla değişirken katalizörle değişmez? O zaman sıcaklık yazalım ve katalizör yazalım. Sıcaklık artırılırsa tepkime ısısı yani delta H burada bizim için değişir. Katalizör ise delta H'ı etkilemez. Aktifleşme enerjisini sıcaklık değiştirmez, katalizör değiştirir. Tepkime hızını sıcaklık ve katalizör değiştirir. Bize sıcaklıkla değişmesi gerektiğini, katalizörle değişmemesi gerektiğini söylediği için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.
Bir kimyasal tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? üç tane pik var. O zaman üç adımda gerçekleşen bir reaksiyondur. İleri aktivasyon enerjilerine bakalım. on, otuz ve yirmi. Ne kadar fazlaysa reaksiyon o kadar yavaştır. O zaman burada hız sıralaması yapıldığında en hızlı olan bir, sonra üç, sonra iki olması lazım. Bize tam tersi verilmiş, yanlış. Net tepkimemizde kırktan başlayıp yirmiye indiğimiz için delta H'ı eksi yirmi kilojüldür, doğru. Birinci adımda aşağıya doğru, ikinci adımda aşağıya doğru çizimler olduğu için ki bunları mavi oklarla gösteriyorum. Aşağıya doğru ve aşağıya doğru olduğu için egzotermiktir. İkinci adım yavaş basamak olduğu için, en yavaş basamak olduğu için hızı belirleyen basamaktır. Hız sıralaması yanlış verildiği için cevabımız B şıkkı olur. Yukarıdakilerden hangileri eşik enerjisini düşürerek tepkime hızını artırır? Eşik enerjisini aşağıya çekebilen, yani bizim tepe noktamızı aşağıya indirebilen tek şey katalizördür. Bu tepe noktasını aşağı indirebilen başka bir şey yoktur. Sıcaklık eşik enerjisini aşan tanecik sayısını artırır. Derişim eşik enerjisini aşan tanecik sayısını artırır. Ama katalizör eşik enerjisini aşağıya çeker. İleri aktivasyon enerjisini aşağıya çeker. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Yukarıda verilen bilgileri doğru veya yanlış olarak cevaplandırdığımızda verilen rakamlardan hangisine ulaşırız? Mekanizmalı tepkimelerde hızı yavaş basamak belirler, doğru. Hız bağıntısının üstler toplamı tepkimenin derecesidir, yani mertebesidir, doğru. Temas yüzeyi arttıkça hız artar, doğru. Hız bağıntısına katılar yazılmaz, doğru. Dediğimizde birden çıktığımız için cevabımız A şıkkı olur. X iki Y iki, iki X Y tepkimesine ait tepkime de tanecik sayısı kinetik enerji değişim grafiği yandaki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle grafikte T bire göre T ikideki taralı alan daha fazla. Demek ki T iki T birden daha sıcak. Eşik enerjisini sola çektiğimiz için E A iki bizim için katalizör kullanılmış bir reaksiyondur. Şimdi bakalım. Birinci öncülde T iki sıcaklığı T birden büyüktür. Doğru.
E A iki eşik enerjisine sahip tepkimede katalizör kullanılmıştır. Evet, eşik enerjisini aşağıya çekebilen tek şey katalizör. Burada da E A ikide katalizör kullanılmıştır. En hızlı tepkime hem katalizörün olduğu hem de sıcaklığın yüksek olduğu tepkimedir. üç de doğru oldu. Cevabımız E şıkkı olur. Katalizör tepkimenin eşik enerjisini hmm, yukarıda verilen boşluklara hangilerinin getirilmesi uygun olur? Eşik enerjisini katalizör azaltır. Bu sayede tepkime hızını artırır. Aktifleşmiş kompleksin yani tepe noktasının potansiyel enerjisini katalizör azaltarak tepkimenin hızını artırır. Cevabımız A şıkkı olur. Bir tepkimeye ait kinetik enerji tanecik sayısı grafiği aşağıda verilmiştir. Grafikte S alanını artırmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Burada kesik kesik çizgiyle gösterilen yer bizim için eşik enerjisidir. İleri aktivasyon enerjisi ve taralı alanı artırabilmek için sıcaklığı azaltmak değil artırmak gerekir. Katalizör kullanırsak taralı alan artar. Çünkü katalizör sola çekerek eşik enerjisini taralı alanı artırır. Eşik enerjisini düşürmek ki bunu da katalizör ile yapabiliyoruz. Taralı alanı artıracağı için üçü de alırız. Cevabımız D şıkkı olur. Bir kimyasal tepkimede inhibitör kullanılırsa ifadelerinden hangileri doğru olur? İnhibitör negatif katalizördür. Yani reaksiyonu yavaşlatır. Bizim tek basamakta gerçekleşen bir reaksiyonumuza inhibitör ilave edildiğinde tepe noktasını yukarıya çektiği için reaksiyon yavaşlar. Hız sabitinin K'nın değeri büyümez, tam tersine küçülür. Aktivasyon enerjisi küçülmez, aktivasyon enerjisi büyür. Aktivasyon enerjisi şurasıdır. Başlangıçta aktivasyon enerjimiz burasıydı. İnhibitör ilave ettiğimizde aktivasyon enerjimiz ne oldu? Arttı. Birim zamanda aktivasyon enerjisini aşan tanecik sayısını azaltır. Bu yüzden reaksiyon yavaşlar. üçe alırız. Cevabımız B şıkkı olur.